İyice geriye yasla. Sakin ol tamam mı? Böyle yapıyor.
Ela ağlama.
Dur sakin ol, sakin ol. Bir kafanı iyice geriye yat. Yatır. <laughs> ya gülme. Düşün ki sınavdasın şu anda. Gülmemen lazım.
İyileşmen lazım.
Kafanı iyice geriye yatır.
Şey anneni uyduruyorlar.
ya, ya bırak.
İyileşeceksin. İyileşmen lazım.
Tamam bırak elini elini tutun şu kızın.
Sana çikolata vereceğiz.
Tutamıyorum.
Ama böyle iyileşemezsin.
Kız bak döveceğim ha. Kafanı geriye şu kafasını tutun.
Dur ben açarım ben
Hayır sen.
Anne ben çok akıllıyım değil mi?
açarım.
Hiç böyle şeyler
Heh.
Evet çocuğum maşallah.
yapmıyorum.
Bismillah.
Bir dakika ne yapıyorsunuz? Video çektiniz mi?
Tamam.
Evet.
Damlattım. Oh be.
Ama bir tek kaç tane olması lazımdı?
Ela bu kaç?
Kaç damla? İki damla mı damlatacağım?
Ha yok hoca.
He bir tane daha damlat.
Yok gerçekten kaç tane
Buna
Bir.
damlatacağım?
bir tane. Bir şey söyleyeyim mi?
Bir tane de.
Sabah öyle akşam yedi.
Tamam.
E bu ıslatmadı emin miyiz damladığına?
Birdir.
Bir tane daha damlatayım.
Bir tane daha damlat.
Yok bence yeter.
Aç gözünü. Bir şey olmaz bir şey olmaz zararlı değil.
Hocam biz bir taneyi zor damlat.
Ağızdan alınmasını bile
Ağzına almasın bir zararı yok.
İki tane acaba fayda eder mi?
Ama hocam.
Kafanı iyice geriye.
Ya bir tane yeter bence Beyza.
Ben kendim kaşıyım bunu.
Bak ağzına tadı gelirse
Beyza ameliyat ediyor sanki orada.
Heh öyle bekle biraz.
Aktı biraz.
Ağlama ağlama.
Bir şey yok. Aa!
Hocam.
Ne vurdunuz?
Hocam çok gergindi.
Bu.